Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Rabbim, Cuma günü hürmetine amellerimizi ihlas, gönüllerimize huzur, hastalıklarımıza şifa eyle. Hayatımızın en hayırlı anında kendine layık ol. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle. Şuurlu esmayı seyre dalıp sana teslim olanlardan eyle. Ahirette yolladığımız sevdiklerimizin mekanların cennet eyle ya Rabbi. Cennet eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizi üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.